Örneğimize bakıyoruz. 4 üzeri x artı 2y eşittir 8. 8 üzeri x artı y eşittir 16. Bize y değeri soruluyor. 4 ve 8 sayısı 2'nin katıdır. Dolayısıyla bu sayıları 2 üzeri şeklinde yazabiliriz. 2 üzeri 2'nin x artı 2y kuvveti 8 2 üzeri 3'tür. Diğer 8'i de yazıyoruz üslü olarak. 2 üzeri 3 x artı y ve 16'yı da 2 üzeri 4 olarak yazabilirim. Dolayısıyla arkadaşlar üslü denklemlerde tabanlar eşitse üstler de eşit olmak zorundadır. Ve burası üstünün üssü alınırsa 2x dağıtıyorum artı 4y 3'e eşit olurken 3x artı 3y 4'e eşit olacaktır. Karşımıza iki bilinmeyenli bir denklem çıktı. X'leri götürmek istiyorum çünkü bize y sorulmuş. 2 ile çarpıyorum. Bu eksi 2, bu artı olsun. Dolayısıyla 6x eksi 6x x'ler gidecektir. Ve elime 12y ve eksi 6y kalacaktır. 9 eksi 8 1 kalacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar 6y 1'e eşit olduğu için y'mizi 1 bölü 6 olarak buluruz. Diğer sorumuza bakıyoruz. X eksi 2 üzeri 2x kare eksi 8 ifadesi 1'e eşit ise denklemin çözüm kümesi bizden isteniyor. Arkadaşlar şunu biliyorum ki sayının sıfırıncı kuvveti 1'dir ancak sayı sıfırdan farklı olması lazım. Ve sayı 1 ya da eksi 1 olursa, eksi 1 olursa burasının çift olması önemliydi. Ve 1 olursa pozitif olduğu için üs önemli değildi. 1 çıkması için ya da üssü 0 olmalı. 3 tane kuralımız var ve bunları teker teker uygulayalım. Öncelikle 1 olmasına dikkat ediyorum. X eksi 2'yi 1'e eşitleyecek olan x değerimiz 3 olarak bulunur. 3'ü götürüyorum, üzerine yazıyorum. 9, 18, 10 çıkacak ve dolayısıyla 1 üzeri 10, 1 olacaktır. Yani x 3 değeri bizim için olur. Devam ediyorum. X eksi 2 ifadesini eksi 1'e eşitliyorum ve x'i buradan 1 olarak buluyoruz. Götürüyoruz 1 yerine yazdığımızda Burada eksi 1 ifadesini buluyorum. Ve üstünde ise 1, 2, eksi 6 ifadesini buluyorum. Ve eksi 6 ifadesi çift olduğu için 1'i buldurur. İkinci değerimiz 1'dir arkadaşlar. X değeri. Devam ediyorum. Üssünü sıfırlamaya çalışıyorum artık. Bunlardan geçtik. Üssünü sıfırlamaya çalışıyorum. Dolayısıyla 2x kare ifadesini 8 olarak ve x kare ifadesini 4 olarak buluruz. Her iki tarafı 2'ye bölüyorum. Buradan arkadaşlar eksi 2 ve 2 değerleri karşıma çıkar. Ancak 2 yazdığımda 0 üzeri 0 tanımsızdır ve son değerimiz eksi 2'dir. Dolayısıyla çözüm kümesi eksi 2, 1 ve 3 değerleridir. Örneğimize bakıyoruz. 3 üzeri 3 üzeri 3 sayısı 3 üzeri 3 üzeri 2 sayısının kaç katıdır? Bu tip sorularla faktöriyel ifadelerine de sıkça rastlıyoruz. Arkadaşlar yardım penceresi açmaya çalışırsak kendimize şöyle düşünüyoruz. 12 sayısı 3 sayısının kaç katıdır? Bu tip sorular arkadaşlar 12'yi 3'e bölerek bulabiliriz. Faktöriyel olsun, üslü sayılar olsun aynı şekilde yapıyoruz. Bu sayıyı bu sayıya bölüyoruz. Bu sayı arkadaşlar kuvvetin kuvveti olduğu için 3 üzeri 9'dur. Diğeri de 3 üzeri 6'dır. Böldüğümüz zaman bölme işleminde paydadan pay çıkarılır ve 3 üzeri 3 olarak bulunur. Bu da 27 olarak bulunur. Sorumuza baktığımız zaman 3 üzeri 3x'ler, 3 üzeri 2x'ler, 3 üzeri x'ler, çarpımlar ve 27 gibi karışık bir üslü sayı sorusu gözüküyor. Arkadaşlar bu tip ifadelerde önce parantez almaya çalışıyorum. Bakıyorum ortaklara 3 üzeri x parantezine alabilirim. Hemen 3 üzeri x parantezine alıyorum. 3 üzeri 3x olması için 2x yazıyorum. Çarpı 3 üzeri eksi 3 olarak yazabilirim. Eksi 3 üzeri x 2x olduğu için 3 üzeri x yazarsam 2x elde ederiz. Ve artı 9'u ekliyorum, eşittir 27. Arkadaşlar artık ben karışık ifade parantez içinde olduğu için artık parantezle ilgilenmeye çalışacağım. Ve parantezi düzeltmeye çalışacağım. Parantezi düzeltmek için öncelikle düşünüyorum ki arkadaşlar bu artı 9'u kaldıracak bir x değeri düşünüyorum ki parantez biraz daha düzgün olsun. Baktığımız zaman şuraya x yerine 2 yazdığımda 3'ün karesi 9 olur. Eksi 9 artı 9'u götürür. Ve x yerine 2 yazdığım zaman parantez düzelmeye başladı. Devam ediyorum arkadaşlar. 3 üzeri 2x ifadesini de eksi olduğu için paydaya geçecektir. Düzeltiyorum.
Evet. 3 üzeri 3'tü ve 27 elde edildi. 2 yazdığımda 81 bölü 27'den burası da 3 olarak kaldı ve elimde 3 üzeri x çarpı 3 ifadesi kaldı. X yerine 2 yazıp düzeltmeye çalıştım. Ve arkadaşlar baktığım zaman x yerine 2 yazdığımda da zaten bana 9 çarpı 7'den 27 çıktı. Yani x ifadesini 2 olarak gördük. Bunu görmenin kolay yolu parantezi alıp çıkan parantezi düzeltmeye çalışacak x değeri zaten bize sonucu verecektir. Hemen bakıyoruz sorumuza. Y ifadesi 2 üzeri x şeklinde ifade edilmiş ve bize 2 üzeri x artı 3'ü sorulmuş. Hemen burayı düzenliyorum. 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 3 olsun ki tabanlar aynı olduğu için çarpılırken üstler toplansın. Ve burası y'ye eşitti. Burası da 2 üzeri 3 8'e eşitti. Dolayısıyla 8y olarak ifade ederiz. A pozitif bir sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi negatif olabilir? Pozitif bir sayının üstü negatif olursa zaten 1 bölü olarak yazılıyordu ve a kare olduğu için pozitif ise pozitiftir. Yine dediğimiz gibi arkadaşlar 1 bölü olarak yazılırdı. Sayı pozitifse pozitiftir. Devam ediyorum. Eksi a eksi çarpı eksi a'dan 3 tane eksi eksi artı artı eksi eksi ve eksi artı olur. Dolayısıyla pozitiftir. Eksi a'nın parantez karesi çiftse pozitiftir. Ancak eksi a varsa arkadaşlar ve tekse demiştik ki bir tane eksi var, diğerleri artı ve cevabımız C olur, negatiftir. Yine 2 üzeri x a, 3 üzeri x b verilmiş ve 72 üzeri x'in a ve b türünden değeri sorulmuş. Üslü sayılarla da bu tip sorularla da yine sıkça karşılaşabiliyoruz. Arkadaşlar öncelikle burada 72 ifadesini çarpanlarına ayırmam gerekir. 72x ifadesini çarpanlarına ayırmam gerekir. Arkadaşlar 72 ifadesini 24 çarpı 3 olarak yazarsak 24'ü de 8 çarpı 3 yani 2'nin küpü çarpı 3'ün karesi x olarak yazabiliriz. Bunu da açtığımız zaman 2 üzeri 3x çarpı 3 üzeri 2x olarak ayırabiliriz. Arkadaşlar bakıyorum. 2 üzeri x ifadesi verilmiş. 2 üzeri x, 2 üzeri x, 2 üzeri x yazıyoruz. Ve 3 üzeri x'i de 3 üzeri x çarpı 3 üzeri x olarak yazdık. 2 üzeri x a eşitti arkadaşlar. 3 tane a var yani a küp çarpı b'den de 2 tane var. B kare olarak bulabiliriz.